Arkadaşlar şimdi saklambaç oyunu oynayacağız. Bekleyin. Bekleyin, sakın bakmayın. Hayır, olmadı. Evet arkadaşlar. Hayır, bakmayın. Ben söyleyeceğim ne sakladığımı. Bakmayın. Evet. Tamam. Gelin. Evet arkadaşlar. Asil gel buraya. Asil buraya gel. Şuraya gelin. Şuraya gelin.
Soğuk Ceren abla, sıcak soğuk.
Şuraya şuraya. Buraya yanıma gelin. Asil. Şuraya gel oğlum. Gel yanıma. Asil bir yanıma gel çabuk. O zaman oynamıyorsun Asil sen.
Ay yüzük mü? Geliyor.
Gelin.
Geldim.
Şimdi bak bir şey sakladım. Şuraya doğru da olabilir. Tamam. Ben sıcak soğuk diyeceğim. Hadi soğuk. Soğuk soğuk. Soğuk. Almila soğuk soğuk. Orada yok.
Burada.
Soğuk Almila.
Nerede var?
Evet. Evet. Şu anda Aras da soğuk. Alper de soğuk. Bakayım.
Soğuk suyun içinde mi?
Bakayım soğuk soğuk. Çabuk.
Hayır.
Soğuk.
Bana bak soğuk mu diye.
Soğuk. Evet. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Soğuk.
Çok soğuk. Bakayım Aras nerede?
Ana buradan aynı.
Hayır, orada soğuk. Aras neredesin? Biraz şu tarafa doğru gidin hepiniz isterseniz. Şu tarafa doğru.
Nereye sakladın ki?
Aras şu tarafa doğru gidin.
Geçmeyeceğim bak.
Evet. Aras. Evet, biraz sıcak oldu. Ay Aras çok sıcak. Aras'ın üstündeki tişört arkadaşlar vardı ya hani. Kazak. Aa çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak arkadaşlar. Hayır, soğuk oldu şimdi. O tarafa doğru daha sıcak oluyor. Evet. Ay yoksa mutfağın orada mı? Sıcak sıcak sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak.
Oğlum.
Aferin. Buldunuz mu? Aferin size.
Kazak, kalem.
Evet, kazandılar. Hadi şimdi bir tane de saklambaç oynayalım.
Şimdi ben.